Ayrı yazılan birleşik kelimelerle devam ediyoruz. Ayrı yazılması için şöyle bir durumun ortaya çıkması gerekiyor. Burada iki sözcük birleşirken ve birleşik bir fiil ya da birleşik bir isim daha doğrusu e, oluştururken e, ne ortaya çıkması gerekiyor? E, daha doğrusu çıkmaması gerekiyor. Bir ses düşmesi olmaması gerekiyor veya ses türemesi olmaması gerekiyor. Peki. Ayrı yazılan birleşik kelimeleri şöyle izah edelim. Eğer iki sözcüğü birleştirdiğimizde ne olacak? Birleşik kelime. Peki, birleşik kelime oluştururken, birleşik kelime oluştururken herhangi bir ses düşmesi, ses türemesi olmazsa o zaman bu sözcükler ayrı olarak yazılacak. Bu durumun sebebi şu. Etmek, edilmek, eylemek, olmak veya olunmak gibi yardımcı fiillerle kurulması. Bu birleşik fiilimizin ya da birleşik sözcüğümüzün bunlarla kurulması. Eğer bu sözcüklerden ilk kelimede ama ilk kelimede bu söylediğimiz ses düşmesi veya ses türemesi olmazsa ayrı yazılacak. E düşünelim. Sıkça karıştırdığımız arz etmek sözcüğünü ya da arz ederim diye ifade ettiğimiz bu sözcüğü hemen değerlendirelim. Arz sözcüğünde herhangi bir ses düşmesi ya da ses türemesi var mı? Hayır. Dolayısıyla burada nasıl yazmamız gerekiyor? Ayrı. O zaman kuralı şöyle toparlayalım. Birleşik sözcük oluştururken ses düşmesi, ses türemesi, ses değişimi gibi durumlar ortaya çıkıyorsa o zaman bizim bunları bitişik yazmamız gerekiyor. Ama iki sözcük oluşturup da birleşik fiil elde ederken sözcüklerin ilkinde herhangi bir ses düşmesi, ses türemesi olmuyorsa ayrı yazmamız gerekiyor.
Çoğunu doğru yazarız ama bu terk etmek ve arz etmek ifadelerine e, bir dikkat edelim. Terk etmek bu şekilde olacak. Ayrı yazılacak. Arz etmek ayrı yazılacak. Çünkü bunların ikisinde de e, dediğimiz gibi ses türemesi ya da ses düşmesi yok. Bunları tekrar tekrar söylemiş olalım. Evet. Peki. Burada ses olaylarıyla ilgili kısım vardı. Bir de anlam değişikliğine uğrayıp uğramaması bizi ilgilendiriyordu. Buna bakacağız şimdi. İki sözcüğü birleştirirken ya da birleşme sırasında kelimelerden biri veya bak yani şöyle biri derken yani hiçbiri, o anlamda söylüyorum. Kelimelerden hiçbiri veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramadıysa bunu nasıl yazacağız? Ayrı yazacağız. Bak tekrar söylüyorum. İki kelimeyi birleştiriyorsunuz. Kelimelerinizin, birleştirdiğiniz kelimelerin hiçbiri anlam değişikliğine uğramıyor. Veya en azından ikincisi anlam değişikliğine uğramıyor. O zaman ne ortaya çıkacak? Ayrı yazılma. Peki. Ne olabilir mesela? De anlam değişikliğine uğramıyor. Hayvan adlarının biriyle oluşturulan sözcükler var. Mesela e şöyle değerlendirelim. Şöyle değerlendirelim. Köpek balığı, ton balığı bunlar balık değil mi? Balık. İkinci kelimesi anlam değişikliğine uğramıyor. Ya hiçbiri anlam değişikliğine uğramıyor. Deve kuşu, muhabbet kuşu. Kuş bunlar. Dolayısıyla anlam değişikliği yok. Anlam değişikliği yoksa o zaman ayrı yazılacak. Hamam böceği bu bir birleşik sözcüktür. Ama ayrı yazılır. Sebebi hamam böceğinin böcek olması. Böyle değerlendireceğiz. At sineğinin ayrı yazılmasının sebebi ses burada olayı şey anlam olayı, ses olayı değil pardon. Anlam olayı olmaması. Yani at sineğinin sinek olması dolayısıyla burada anlam değişikliğine uğramadığı için bunu biz ne yapacağız? Ayrı yazacağız. Pekin ördeği, Ankara kedisi gibi özelliklerde de yine aynı durum söz konusu. Peki.
Anlam değişikliğine uğramadı diye biz bu hayvan isimlerini ayrı yazdık. Peki bitki adlarında durum nasıl? Bitki adlarında şöyle. Yine anlam değişikliğine uğramadığı için ayrı olarak yazacağız. Mesela ayrık otu bir ottur. Ateş çiçeği çiçektir. Avize ağacı ağaçtır. Meyan kökü köktür. Ee, ne bileyim çakal armudu armuttur. Köpek üzümü üzümdür. Deve dikeni bir dikendir. Kuzu kestanesi bir kestanedir. Ya da yer mantarı bir mantardır. Bunun gibi durumlarda biz bu sözcüklerde herhangi bir anlam değişikliğini görmediğimiz için ne yapacağız? Ayrı ayrı yazacağız. Liste uzayıp gidiyor bu bitki adlarında, onu söyleyeyim. Şurada da görüyoruz zaten. Bitki adlarında aynı şeyi geçerli. Burada şunlara bakalım. Bakın Antep fıstığı, Japon gülü, Afrika menekşesi, Amerikan bademi, Hint inciri. Bunlar da ya da Japon sarmaşığı da aynı şekilde. Bunlardaki ilk bölümde özel isim olduğu için bunları büyük harfle başlatıyoruz ama e, mesela Antep fıstığında özel isim olan hangisi? Antep. O zaman Antep büyük başlayacak. Fıstığın bir özelliği yok. Ayrı olacaklar bir yana. Bunlar bir arada bir de e, bir de büyük başlayacak, onu da söyleyelim. Burada şunu dikkat edelim. Kuru fasulye bir fasulyedir, bir bitkidir. Kuru incir incirdir. Kuru soğan soğandır. Kuru üzüm dediğin şey üzümdür. Bitkidir. Anlamını koruyor. Onun için ayrı yazıyorsunuz. Yani keramet orada kuru sözcüğünde değil. Ardından gelenin bitki olmasından kaynaklıdır. Buna dikkat edelim. Ve bir uyarıda bulunalım size. Bakın, yıldızlarla dolu bir uyarıda bulunuyorum. Bakın, bakın, bakın şimdi. Heh, nerede benim yıldızlarım? Evet, idare edeceksiniz artık. Bakın, yıldızlarla dolu bir uyarı. Evet. Bakın, anlam değişiyorsa bitişik yaz, değişmiyorsa ayrı yaz diyorum size. Bakla çiçeği dediğiniz şey bir renktir. Anlam değişti, çiçek değil artık o. Anlam değişti. O zaman bitişik. Nar çiçeğinin çiçek olmadığını, renk olduğunu bilin. Su çiçeğinin de çiçek değil hastalık olduğunu bilin. Bu bir. İkincisi, Ağız otu ot değil baruttur, bitişik. Sıçan otu ot değil arseniktir. Dolayısıyla bunlar da ot geçip ot olmayanlar. Dolayısıyla anlam değişikliğine uğramış. Yine nasıl yazılacak? Bitişik. Çöre otu ses düşmesine uğradığı için bitişik. Bir de yazımı artık gelenekleşmiş olan semizotu ve dereotu var. Onlar da yine bitişik olarak yazılacak. Bunlara dikkat. Bunlara dikkat. Peki ayrı yazılmanın başka kuralı var mı? Var. Kural çok bizde. Mesela nesne, eşya ya da e, alet adlarından biriyle kurulan birleşik kelimeler var. E, burada Hacı Bektaş taşı ve oltu taşı ifadelerini bilelim. Bunlar çıkarıldığı yerin adını aldığı için böyleler. E, diğerleri karışmaz. Yani herhangi bir şey yok zaten. Bunları kimse bitişik yazmaz ama aklımıza bulunsun. En azından büyük başladığını bilelim. Ama bunlar ayrı ayrı yazılan birleşik kelimeler. Buna dikkat. E orada e, Arap sabunu, el sabunu, ne bileyim işte yel değirmeni pek çok örnek var. Yine işte oturma odasından tutun da vurmalı sazlara, vurmalı çalgılara, işte Frank gömleği, İngiliz anahtarı, İngiliz sicimi gibi pek çok örnek var. Hepsini ayrı ayrı yazıyorsunuz. Afyon ruhu, hatta tuz ruhu, bunlar hepsi ayrı ayrı yazılacak. Yani şöyle birkaç örnek görün. Ee, onu bitiş yazmayın sakın, ayrı olarak yazacaksınız. Peki e, burada çocuklar lütfen şu yol sözcüğünü artık ezberlemeyi bırakın. Yani orada e, bilmem yol sözcüğü görürseniz ayrı yazılır, yollar ayrı yazılır gibi saçma sapan paylaşımlar var her yerde. Onları bırakın artık. Şöyle bakın. Yol ve ulaşımla ilgili kelimeler olduğu için bunlar ayrı yazılıyor. Yani içinde yol geçtiği için değil. Yol ve ulaşımla ilgili olduğu için. Bakın Arnavut kaldırımı diyor. Çevre yolu, deniz yolu, hava yolu, karayolu, keçi yolu, köprü yol, bunlar hepsi nasıl yazılacak? Ayrı. Yol ve ulaşımla ilgili. Deniz yolu, yol ve ulaşımla ilgili. Karayolu, yol ve ulaşımla ilgili. Dolayısıyla bunlar nasıl yazılacak? Ayrı ayrı yazılacak. Bunu yine söylemiş olalım. Peki.
Şimdi e, bazı ifadeler var. Bunlar durum, olgu veya olay belirtiyor. Yani bunlar da e, birleşik e, kelimeler arasında ama e, dediğim gibi ayrı yazılan birleşik kelimeler arasında. E, ay tutulması, baş ağrısı, baş dönmesi, bu tip ifadeler var. E, onun haricinde bilim ve bilgi sözcükleri ya da bunlarla oluşturulmuş sözcükler ayrı yazılacak. Ezbere gerek yok. Şunların ikisini bilin yeter. Dil bilimi, dil bilgisini bilin yeter. Başkası sormazlar zaten. Yuvar ve küre sözcükleri ile oluşturulabilir. E, bunlar da e, yarı küre, yarım küre, e, bunlar karşınıza e, çıkıyor. Bununla yine ayrı olarak e, yazılan birleşik kelimeler arasında olduğunu söyledik. Yuvar ve küre sözcükleri de yine aynı bunlardan. Peki. Şimdi yiyecek, içecek adlarıyla e, ya da bunlardan birinin adıyla kurulmuş birleşik sözcükler var. Onlara bakacağız. Ee, evet, hemen neler olabilir? Neler olabilir? Mesela bohça böreği, talaş böreği, badem yağı, e, bunun gibi örnekler var. İşte maden suyu, e, Adana kebabı, tas kebabı, İnegöl köftesi, İzmir köftesi, ezogelin çorbası gibi. Şimdi burada bazen şöyle bir yanlış ifadeler kullanılabiliyor. Onlara dikkat edelim. Adana kebap diyor. Değil. Öyle bir yazım şekli yok. Adana kebabı. İzmir köfte diyor. Yanlış. İzmir köftesi. İnegöl köfte diye bir şey yok. İnegöl köftesi. Ezogelin çorbası. Bak bunlara dikkat edeceğiz. Yani Türkçemizi güzel kullanacağız. Öyle değil. Yani ezogelin çorba. Hayır. Ezogelin çorbası. Çünkü burada belirtisiz isim tamlaması var. İkinci sözcük eksiz kullanılmaz. Beyaz peynir, tulum peyniri mesela arasındaki fark gibi düşün. Beyaz peynir sıfat tamlamasıdır. Onu öyle kullanabilirsiniz. İkincisi ek almasına gerek yok. Ama bakın tulum peyniri belirtisiz isim tamlamasıdır. Orada isim tamlaması olduğu için ikinci sözcüğünüz yani tamlananınız ek alacak zaten. Buna dikkat edelim.
Yine burada çiğ köfte sözcüğünü ayrı yazıyorsunuz. Buna dikkat edin. Bazen bitişik yazanlar var. Hatta tabelalarda vesaire çiğ köftenin bitişik olduğunu görüyoruz. Çok üzülüyoruz. Öyle bir şey yok. Ayrı olacak. Bu gök cisimlerine dikkat edin. Bunlar da mesela çoban yıldızı, kervan yıldızı, kutup yıldızı, bunların özel bir adları var. Bunlar o yüzden öyle büyük başlıyorlar. Mesela orada göktaşı, hava taşı gibi şeyler özel isim olmadığı için küçük. Ama gök cismi diyor. Gök cismi ayrı yazılacak. Bir de bir kuralımız daha var. Orada e, şöyle bir şey, şöyle bir özellik var. E, hemen onu da yine söyleyelim. Organ adı veya organ yerine geçen sözler var. Bunlarla da oluşturduğumuzda yine nasıl yazmamız gerekiyor? Ayrı olarak. Mesela patlak göz, aşık kemiği gibi, elmacık kemiği gibi. Bunlar birer organ adı olduğu için bunlar e, nasıl yazılacak? Ayrı yazılacak. Elmacık kemiği, serçe parmak, şehadet parmağı gibi ya da yüzük parmağı gibi bunları kullanırız zaten. Günlük hayatta da sıkça karşımıza geliyor. Bir de organ yerine geçen sözler var. Mesela takma diş, takma kirpik, takma kol gibi. Bunlarda da yine ne ortaya çıkacak? Ayrı yazılacak çünkü organ yerine geçiyor. Evet. Bir de benzetme yoluyla bazı insanların e, niteliğini bitki, hayvan veya nesnelerle birlikte kurup anlattığımız oluyor. E, çöpsüz üzüm gibi. Mesela bir bitki gibi kullanılıyor. Hayvan olarak mesela sağmal inek şeklinde kullanılabiliyor. Eski kurt, sarı çıyan gibi. E, ya da bir nesne adlarıyla kullanılıyor. Mesela sapsız balta gibi, e, çakır pençe gibi. Bunlar hep ayrı olarak yazılıyor. Kuru kemik vesaire. Şu ayrı bu arada, onu hemen şey yapalım, söyleyelim. Ee, zamanla ilgili birleşik kelimeler var. Burada hafta başı, hafta sonu, gün ortası gibi ifadeler var. Onları ayrı ayrı yazacağız. Ee, bu şekilde değerlendirmiş olalım burayı da.